Merhabalar oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Galatasaray kariyeriyle yeni bir başlangıç yapmaya karar verdim. Daha önce biliyorsunuz Fenerbahçe kariyerinde UEFA Avrupa Ligi'ni almaya çalıştım ve kıl payı olmadı. Şimdi ise Galatasaray'la almaya çalışacağım. Umarım alırım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk sezonda biliyorsunuz Avrupa'da yoktuk. Avrupa'da olmadığımız için hem lig hem de Türkiye Kupası'nda oynadık. Fakat Türkiye Kupası'nda Bolu'ya elendik. Şimdi ilk baş taktiklerden oyun anlayışımızı gösteriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Fenerbahçe kariyeriyle başlamıştık oyuncuların yaşlarını küçültmeye. Şimdi Fatih Öztürk'le başlıyoruz arkadaşlar. Fatih Öztürk'ün derecesi 60. Yaş 19 yaptık. Fatih Öztürk kalecilerinden memnunum. 3 tane kalecim var. Muslera da var mesela 15 yaşında. Okan Koçuk var. En büyükler Okan Koçuk 25 yaşında. Her neyse. Luyindama var 16 yaşında falan. Şimdi arkadaşlar stoper hattımda fazla stoperim olmadığı için bir tane stoper lazım Marcao'nun yerine. Marcao'nun yedeğe diyecek bir stoper lazım. Ama Marcao sakatlandığı için Lines, Luyindama 18 maç 1 gol 1 asist. Luyindama 26 maç 7.33'lük derecesi var. Marcelo Saracchi 17 maç 4 asisti var. Ömer Bayram 25 maç 1 gol 1 asisti var. Orta sahada ikili Etebo ve Emre Akbaba 6 gol 8 asist. Emre gidecek. Etebo zaten kiralık, o da gidecek. 6 gol 5 asist.
ile forvet hattımızda ise Halil Dervişoğlu sakatlandı. Fazla forma şansı bulamadı sakatlandığı için. 1 gol, 2 asist. Falcao Garcia 16 gol 3 asist. Henry Onyekuru, bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. 14 gol 8 asist. Ryan Babel, biliyorsunuz bu Babel'i de almaya çalışacağım. Belki de satabilirim de belli olmaz. Kadromuz böyleydi. Yedeklere bakıyoruz. Gedson Fernandes, bunu kesinlikle almam lazım arkadaşlar. Çok hızlı ve çok bize iyi Şampiyonlar Ligi'nde iyi işler yapabilecek potansiyelli bir oyuncu. 7 gol 6 asistlik performansı var. Oğuzhan Çağlayan 11 gol 4 asist, harika bir performans. Evet. Daniel Malen Fenerbahçe'de son 2 sezonda galiba aldığım bir futbolcu. 30 gol 6 asist, müthiş bir performans. Sofyan Feghouli 9 gol 4 asist, idare eder bir performans. Omar El Abdellaoui 12 yaşında arkadaşlar, çok sevdiğim. Yani Beşiktaş'ta da olmasını istediğim bir oyuncu ama o bölgede Valentin Rosier var Beşiktaş'ımızda ama iyi oyuncu yani, sevdiğim beğendiğim bir oyuncu. Mustafa Muhammed 8 gol 7 asist. Yedil'in nasıl bunu fazla oynatmamışım, niye oynatmamışım bilmiyorum ama genelde bu da sakat olduğu için büyük ihtimal ben hızlı oyuncu seviyorum. Hızlı değil, onun için oynatmamış olabilirim. Emre Taşdemir, ya bunu sadece Türk olduğu için <laughs> oynattım. 2 asisti var 16 maçta. Martin Ozangafor, bu da bu arkadaş da yolcu olabilir. 73 hızı var ama bilmiyorum tam olarak. Arkadaşlar taktiğimizde evet arkadaşlar, dur, genel hücum. Hücumda dikine direkt, her şey direkt arkadaşlar. Forvetleri kaleye gördüğünde o çizgiye yapılan orta, yandan ortalar. Arkadaşlar pres tüm saha agresif ve normal yaptım. Bu şekilde yaparsanız ya belli bir yerlere gelirsiniz. Takvime baktığımızda arkadaşlar çok farklı farklı skorlar göreceksiniz. Takvimdeki skorlara bakalım arkadaşlar. Aris'i yendim. Tuzla Spor'u yendim. Milan'a nasıl oldu? Arkadaşlar Milan 2-0 ve 1-0 skorlarla yenildim. Malatya 5-2 yenildim. Beşiktaş'ta 4-4 berabere kaldım. Kasımpaşa 2-1 yendim. Başakşehir'i 5-2 yendim. Erzurum 3-0 yendim. Hatay 4-0 yendim. Trabzon 2-1 yenildim. Antalya'ya 6-1 yendim. Denizli'ye gittim 4 attım. Ankara Gücü 3-2 yendim. Konya 3-3. Gençler Birliği 3-0. Kayserispor 5-0. Alanyaspor 5-1. Sivasspor 3-2. Boluspor 2-1.
Rize 1-2, Gaziantep 2-0, Bolu 1-1 eleniyoruz. Göztepe 2-1, Fenerbahçe 2-0, Malatya 1-0, Beşiktaş 3-1 yeniyorum. Kasımpaşa 3-2, Başakşehir 6-2, Erzurum 4-1, Hatay 2-1, Trabzon 1-0, Antalya 2-0, Denizli 3-4 yenilmişim, Ankaragücü 3-1, Konya 6-4 yenilmişim Konya'yı. 6-1 Alanyaspor, 5-1 Gaziantep. Bu şekilde gitmiş arkadaşlar. Şimdi kim ne yapmış ona bakacağız. Bu biraz karışık. Daniel Malen arkadaşlar, yani yo, parayı dökün. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray kariyerindeyseniz arkadaşlar PSV Eindhoven'da yıldızı şu an parlamış değil ve 3 büyük kulübe de gelebiliyor. Gelebiliyorken alın arkadaşlar. Erling Braut Haaland gibi şu anda alamıyorsunuz da alamayı da Salzburg'dayken çok alıyordum ve memnundum kendisinden. Şimdi arkadaşlar Daniel Malen 30 gol, Radamel Falcao 16 gol, Henry Onyekuru 14 gol, Oğuzhan Çağlayan 11 gol, Feghouli 9 gol. Oğuzhan Çağlayan hiç 11'de fazla şans bulmadı ama nasıl olduysa goller listesine girmeye başardı. Emrek Baba 8 asist, Onyekuru 8 asist, Muhammed 7 asist, Etebo 6 asist, Gedson Fernandes 5 asist. Pardon, 6 asist. Kaç puanla şampiyon olmuşum ona bakalım arkadaşlar ve sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar 86 puanla şampiyon olmuşum Beşiktaş'tan 82 4 puan önünde şampiyon olmuşum. Çok çetin bir şampiyonluk savaşı geçmiş. Ve bu çetin savaştan galip biz ayrılmışız. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.